Vay vay vay. Hayata bak be. Ulan aslında bunlara kanacak kız değil ha. Kim bilir o Ozan denen herif nasıl kandırdı kızı.
Aa, Jülide, şoför adayı gelecek bugün. Eğer gözün tutarsa işe başlatırsın. Tamam mı canım?
Şoför mü? Aa, benim ihtiyacım yok ki Mümtaz.
Hayatım, bak son zamanlarda çok zor şeyler yaşadın, sen de iyi değilsin. Bu yüzden ben de senin için bir şey yapmak istiyorum. Hayatını kolaylaştırayım.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Böyle göründüğüme bakmayın. Buraya gelirken yolda önümü kesti kapkaççılar. Cebimdeki bütün parayı aldılar. Kusura bakmayın, bu şekilde gelmek istemezdim.
Ay çok üzüldüm, geçmiş olsun. Keşke bir hastaneye gitseydiniz. Başka bir gün gelirdiniz.
Jülide Hanım, benim bu işe çok ihtiyacım var. İşi başkasına verirsiniz şansımı kaybederim diye çok korktum. O yüzden geldim hemen.
Hay Allah. Açıkçası ben arabamı kendim kullanırım. Ama eşim rica etti. Siz de bu işe dört elle sarılacak birine benziyorsunuz. O zaman anlaştık. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden.
Rica ederim, estağfurullah.
Mümtaz Bey ve sizin arabalarınızın yedek anahtarlarını şimdi hizmetçiden aldım. Bugün temizletirim.
İyi olur, sağ olun.
Anne, biz geldik.
Aa! Hani geç gelecektiniz?
Aslım yalnız bırakmak istememiş seni. İçine sinmemiş. Zaten bu gidişle biz kendi evimize yerleşemeyeceğiz.
Ozan, utandırma beni.
Anladı tabii oğlumdan ayrılmak istemediğimi. Hadi gelin sizi yeni şoförümüzle tanıştırayım.
Ne şoförü? Sen şoför kullanmazsın ki.
Mümtaz rica etti.
Kaan Bey, oğlum Ozan. Aklınıza bir şey takılacak olursa ona da sorabilirsiniz.
Memnun oldum. Hayırlı olsun. Bu da eşim Aslım.
Memnun oldum Aslım Hanım.
Ben de memnun oldum.
Ne yapayım ben bugün oğluma? Mozaik pastayı yaptım bile.
Yani ne kolayına geldiyse. Zaten pastaya hayır demeyiz değil mi Aslım?
Tabii ki demeyiz. Kaan! Senin ne işin var burada?
Ne işim olacak Aslım? Şoförlük yapmaya geldim. Biliyorsun işe ihtiyacım var. Sizin ev olduğunu bilmiyordum.
Tamam da neden içeride beni tanıdığını söylemedin peki?
Oho, şimdi sen evin gelini, ben çalışanı. E arkadaşız desek uygun olmaz. Kocan da rahatsız olur. Boş ver, böylesi daha iyi. Aslım, bu işe ihtiyacım var. Sen de beni tanımamazlıktan gel. Ha? Lütfen.
İyi tamam. Tamam. Sen bilirsin nasıl istersen.
Aslı? Bir şey mi var?
Yarın sabah kaçta geleyim diye soruyordum eşinize.
Patronum Mümtaz Bey. Ona sorun.
Doğru, doğru. Kusura bakmayın. Arabaları yıkatacaktım. Gideyim ben.
Aslım. Adamı dövüp parasını almışlar. Çok ihtiyacı varmış. Mümtaz 40 yılda bir hayır işledi.
Hı hı.
Aşkım iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim, bir şeyim yok.
Tamam geçelim hadi, üşütme.
İndir şu silahı. Eylül çekil oradan.
Bırak Eylül. O pislik seni kandırıp hamile bırakmanın cezasını canıyla ödeyecek. Bırak! Gelinler masum olur. Gelinler beyaz giyer. Gelinler saçlarına bu tellerden takar. Gelinler gururludur. Çünkü alnı açık çıkarlar baba evinden.
Eylül! Eylül ne yapıyorsun sen yavrum, delirdin mi? Ver şunu bana.
Anne.
Yettiniz artık be! Babam bir yandan, sen bir yandan. Öldürmek mi istiyorsunuz siz beni? Sen canına kıyarsan ben nasıl yaşarım yavrum, hiç düşünüyor musun?
Anne. Ben buna sarıp kaldıracaktım sadece. Bir şey yapmayacaktım ki. Sen yanlış anladın.
Ver şunu bana. Ver. Bana bak. Eğer ki öyle bir delilik melilik etmeyi düşünüyorsan... tövbe billah hakkımı helal etmem sana, haberin olsun.
Anne. Öyle bir şey yapar mıyım hiç? Hem istesem de yapamam ki. Ben iki canlıyım artık. Kendi acım yüzünden bebeğimin elinden yaşam hakkını alamam.
Yavrum, sen sırf hamileyim diye istemediğim bir şey yapmıyorsun değil mi kızım? Eylül, kötü evlilik adamı ölümden beter eder kızım.
Yok. Kendi isteğimle evleniyorum ben Koray'la. Kendi rızamla. İçin rahat olsun anne.
Yani sen şimdi bu Koray'ı seviyorsun öyle mi? Sırf o Yağız kalbini kırdı diye eğer ki gidip de böyle bir şey yapıyorsan...
Anne, Yaz deme bana. Babamı tutuklatan adamın adı bu evde anılmayacak bir daha.
Evet. Ben Koray'ı seviyorum. Sevdiğim için evlenmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Benden bahsetmediğiniz için. Az kalsın masum bir adamı içeri atacaktınız. Yani şikayetten daha önce haberim olsaydım, siz onu buraya getirmeden önce bu hatayı düzeltirdim. Neyse, büyük bir yanlıştan dönüldü.
Peki yavrum, peki. Madem öyle diyorsun, biz de üstümüze düşeni yaparız.
Anne. Ben Yaz'ı sevdim bir kere. Başkasını sevemem.
Yardım edilecek bir şey var mı?
Yok canım yok. Zaten hediye gelecek. Temizliği memizliği beraber halledeceğiz. Yemekleri de ben dün akşamdan hallettim. İşte bir börek kaldı fırına verilecek.
Hediye mi gelecek?
Ha, ne oldu ki?
Hediye bebek meselesinden bahsetme Nurhan. Bilmesine gerek yok. Şu nikah falan aradan çıksın. Zamanı gelince usulünce söyleriz. Hem şimdi bir de onun için üzülmesin.
Tamam Yaşar'ım, söylemem bir şey.
Baba. Çıkıyor muydun? Kahve yapmıştım. İçip çıksaydın.
Siz için. Benim sitede işim var.
Hadi selametle. Yarası çok taze daha. Biricik kızının başına gelenleri hazmedemiyor. Zamanla geçer. Hele bir torununu kucağına alsın. Bir şeyciği kalmaz. Eylül, Eylül ne yapıyorsun? Bırak bakayım, bırak. Hayır bu saatten sonra artık öyle onları çekemezsin sen kızım.
Ya anneciğim ne olacak?
Olmaz.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Yavrum tamam ben hallederim.
Anne, bak sen böyle yaptıkça, üzerime düştükçe ben üzülüyorum, yapma.
Anneciğim bırak sen onu, ben hallederim yavrum. Ha, bak halan geldi, koş.
Anne, halam hamile olduğumu bilmiyor değil mi?
Yok canım söylemedim. Baban tembih etti zaten söyleme diye. Nişanlandığını biliyor bir tek.
Tamam, ben açayım kapıyı.
Hoş geldin halacığım.
Hoş bulduk canım benim.
Geç sen.
Ablacığım.
Hoş geldin Hediye.
Hoş bulduk. Siz başlamışsınız daha ben gelmeden.
E canım boş durmayalım, başlayalım dedik. Şimdi üç koldan hep beraber hallederiz.
İyi. Benim canım Eylül'üm nişanlanıyor demek ki ha? Bir tanem, çok mutlu oldum. Ben biliyordum Yağız'la barışacağınızı.
Ha yok, Yağız'la nişanlanmıyor. Raziye'nin oğlu vardı ya Koray. Onunla anlaşmışlar.
Öyle mi? Ay, ben bilmiyordum kızım, kusuruma bakma. Allah tamamını erdirsin, ne diyeyim. Siz sevdiyseniz, istiyorsanız bize de mutluluk dilemek düşer değil mi? De yani Koray'la sen biraz farklıydınız. Aman canım, <laughs> benimki de laf işte. <laughs> Sen sevdiysen, beğendiysen. Bak Aslım da hiç kimseyi dinlemedi. İnsan sevince gözü bağlanıyor demek ki.
Ha, bu arada Aslım nasıl? Beni çok aramış ama ben geri dönemedim ya.
Nikah haber verecekti ama ulaşamamış sana.
Ne nikah?
Aslım'la Ozan evlendiler.
Aa, evlendiler mi? E bizim niye haberimiz olmadı Hediye?
Benim bile haberim olmadı ki abla, son anda haberim oldu. İşte gizli saklı evlendiler.
Aa.
Üstümü değiştireyim de anlatırım ben size her şeyi.
Gel, gel ben sana bir şeyler vereyim gel.
Aslım sevdiğine kavuştu. Ne güzel. En azından o kavuştu.
Ay. Ay. Ay Allah razı olsun Hediye. Vallahi bak sayende çabucak bitirdik.
Halacığım, vallahi seni de yorduk, çok sağ ol.
Ha ne demek? Canım Eylül'üm, güzel kızım. İyi misin sen? Ha? Biraz durgun gördüm seni.
Heyecanlı ya o, ondan.
Ya.
O kadar çok mu seviyorsun Koray'ı? Her şeyin en güzelini, en iyisi yazılsın senin kaderine. Canım kızım benim. Umarım çok mutlu olursunuz. Umarım o da seni çok sever, hep el üstünde tutar, gözünden sakınır seni. Her gün seni mutlu etmek için çabalar. Canım.
Ozan. Günaydın aşkım. Lütfen yataktan çıkma. Ozan.
Günaydın anneciğim.
Günaydın. Odadayız biz. Kahvaltı edeceğiz.
Ben hazırlardım sizi aşağıda. Zahmet etmeseydin.
Ha yok, odadayız biz. Siz edin kahvaltınızı. Afiyet olsun. Günaydın aşkım.
Ozan. Günaydın aşkım da. Bunların hepsini sen mi hazırladın?
Evet, kahvaltı hazırladım sana prenses.
Hepsi çok güzel görünüyor bunların. Sen harikasın. Bir dakika, bir dakika. Bu portakal reçeli mi?
Aynen. Bir keresinde sen çok seviyorum demiştin. Ben de sabahın köründe Tunalı'da bir dükkan buldum. Ama kapalıydı. Açtırmak için de karım aşeriyor demek zorunda kaldım.
Sen muhteşem bir adamsın. Ya baksana. Peynir, kızarmış ekmek, portakal reçeli. Bundan daha iyi bir sabah olamazdı.
Ben çok özür dilerim ya. Saldırdım böyle birden.
Devam et. Seni böyle izlemesi çok güzel.
Olmaz öyle şey. Aç ağzını artık, geliyor bak. Aç aç aç.
Bu reçel gerçekten çok güzelmiş.
Hadi bir tane daha. Bir de aç ağzını. Damlattın üstüne ya. Bir tane daha geliyor, hazır mısın?
Ben alayım.
Çok yakışıklı oldu. Canım kocam benim.
Teşekkür ederim. Geçerken seni annenlere bırakayım. İşin bittiğinde attığım konuma gelirsin. Olur mu?
Tamam, gelirim. Ama hayatım bak cidden hiç gerek yok. Hem akşam için annenlere söz verdik. Yemeğe bekleyecekler bizi. Kırmayalım onları da.
Hayatım, balayındayız. Bak bir ay sonra bütün büyü bozulacak. Biz de diğer sıradan evli çiftler gibi olacağız. Fırsatımız varken beraber vakit.
Bana bak. Ya sıradan evli çiftler ne demek? Hani söz vermiştin? Hani ölene kadar çok sevecektin beni?
Hemen de inandın. Senden sıkılır mıyım ben hiç? Hayatımın aşkısın sen benim.
Sen de benim. 40 yıl bile geçse yine aynı heyecanla atar kalbim.
Hadi inelim.
Mümtaz, diyorum ki akşama Ozan'ın en sevdiği yemeklerden yapayım. Hazır buradalarken bolca anne yemeği yesinler. Hı?
Anneciğim, hiç zahmet etme. Biz Aslım'la akşam dışarıda olacağız.
Ama ben mozaik pasta yapacaktım sana. Çok seversin.
Başka zaman yaparsın. Yorma kendini.
Jülide, ısrar etme. Bırak gençler ne istiyorlarsa yapsınlar. Karı koca biraz zaman geçirsinler.
Aslında akşam yemeğe gelebiliriz değil mi Ozan? Hem ben mozaik pastayı çok severim.
Bakarız. Gelemeyecek olursak da haber veririz. Biz çıkıyoruz. Görüşürüz.
Güle güle.
Burası... Nereye? Araba bozuk.
Gidiyoruz buradan. Madem beni unuttun, bir daha karşına çıkmam.
Buraya ilk geldiğimizde ayrıydık. İkimiz de acı çekiyorduk. Bir kez daha gelelim istedim. O kötü anılarımızın yerine daha iyisini, daha yenilerini koyalım diye. Gel hadi.
Ozan, burası çok güzel olmuş. Ya sen bunları yapmayı nasıl başarıyorsun?
Az bile yaptım. Elimden gelse dünyadaki bütün güzellikleri sunarım sana. Ama biliyorum benim karım istemez. Çünkü o ufak şeylerle mutlu olmayı bilir.
Benim mutluluğumun kaynağı sensin çünkü. Başka hiçbir şey değil.
Aşkım niye ağlıyorsun?
Çok güzel bir çiftmiş bunlar. Kaç yaşındalar? Hala birbirlerinin ellerini sımsıkı tutuyorlar. Adamın dediğini duymadın mı? Beni hastalık değil, sensizlik öldürür dedi.
Ben seni buraya gül eğlen diye getirdim. Canını sıktım. Kapatalım filmi. Dışarı çıkalım, gezelim, etrafa bakalım. Sen ne istersen.
Aslında bir şey istiyorum. Ama kızmak yok.
Kızar mıyım ben sana hiç? Söyle.
Eve dönmek istiyorum. Jülide anne akşam için hazırlık yapacağım demişti. Onu öyle bırakıp gelmek içime hiç sinmedi.
İşte mükemmel bir kadınla evli olmak böyle bir şey. Bunca yaşanana rağmen hala annemi düşünüyorsun. Filmdeki adam doğru söylemiş. Beni hastalık değil, sensizlik öldürür.